GameGaraj'dan herkese merhaba. Bu videomuzda Silver 3T12 6500XT model oyuncu bilgisayarımızın teknik özelliklerine ve oyun performansına yakından bakacağız. İşlemciden başlayarak sistemin özelliklerinden bahsedelim. Sistemin iç kısmına baktığımızda işlemci olarak Intel'in 4 çekirdekli 1700P soket yapısına sahip Core i3 12100F işlemci modelinin bulunduğunu görmekteyiz. Anakart olarak ise işlemcinin verimli ve stabil çalışmasına olanak sağlayan BioStar H610MH model anakartın sisteme konumlandığını görüyoruz. Sistemin anakartında bulunan 2 adet bellek yuvası sayesinde maksimum 64 GB kapasiteye kadar bellek desteğine olanak sağlamakta ve anakartta bulunan 4 adet SATA bağlantı yuvası sayesinde fazladan SATA SSD veya hard disk kullanılabilmektedir. Sistemde RAM olarak ise 16 GB çift modül 3200 MHz DDR4 bellek kullanıldığını görmekteyiz. Sistemin depolama kısmında ise hard disk ve 2.5 inç SSD'lere kıyasla daha hızlı ve yüksek kapasite okuma yazma teknolojisine sahip Kingston marka SNVS 500G model 500 GB M.2 NVMe SSD kullanılmaktadır. Ekran kartı olarak fiyat performans odaklı GDDR6 belleklere sahip PowerColor Fighter RX 6500 XT Overclock 4 GB 64 bit GDDR6 ekran kartı modeli kullanıldığını görmekteyiz. GameGaraj.com üzerinden sipariş vermek istediğinizde sistem içeriklerini özelleştirebildiğinizi belirtelim. Bellek ve depolama dahil birçok bileşeni ve aksesuarı özelleştirerek satın alabilirsiniz.
Sistem kasası 36 santim derinlikte, 20.6 santim genişlikte ve 43.2 santim yüksekliktedir.
Kasanın soğutma görevini 2 adet 120 mm ön panelinde, 1 adet 120 mm arka bölümde olmak üzere toplamda 3 adet sabit aydınlatmalı fanlar üstlenmektedir. Kasanın ön panelindeki mesh yapı sayesinde kasa içerisinde akıcı bir hava sağlanabilmektedir. Üst panel tasarımı kasa içi hava sirkülasyonuna yardımcı olduğu gibi aynı zamanda burada bulunan mıknatıs özelliğine sahip toz filtresi sayesinde cihazı toza karşı koruyabilmektedir. Bu toz filtresi çıkartılıp kolayca temizlenebilmektedir. Alt kısmına baktığımızda güç kaynağı fanı içinde çıkarılabilir toz filtresi olduğunu görmekteyiz. Kasanın yan kapı temperli cam yapıya sahiptir. Kasanın bağlantı ve giriş çıkış portlarını incelediğimizde ön panelinde bir adet güç butonu, bir adet disk işlem ışığı, bir adet reset butonu, 2 adet USB 2.0, 1 adet 3.5 mm ses çıkışı, 1 adet 3.5 mm ses giriş portu ve 1 adet USB 3.0 olduğunu görmekteyiz. Kasanın arka tarafına baktığımızda ise 1 adet VGA, 1 adet HDMI, 1 adet PS2 bağlantı portu, 4 adet USB 2.0, 2 adet USB 3.2 Generation 1, 1 adet Ethernet portu ve ses giriş çıkış portları olduğunu görmekteyiz. Bu portların altında PowerColor Fighter RX 6500 XT Overclock ekran kartının 1 adet HDMI, 1 adet DisplayPort çıkışı bulunmaktadır. Ayrıca anakart üzerinde görüntü çıkış portları olduğundan bahsetmiştik.
Sistemde harici ekran kartı bulunduğundan bu görüntü portlarına ihtiyaç duyulmamaktadır. Anakart üzerinde yer alan görüntü portlarının kullanılmaması gerektiğini tekrardan hatırlatmak isteriz. Sistemin en alt bölmesinde konumlandığını gördüğümüz 650 Watt 80 Plus bronz sertifikalı güç kaynağı verimli ve stabil bir besleme sağlamaktadır. Silver 3T12 6500XT adlı cihazımızın güncel 3 farklı oyunda gerçekleştirdiğimiz oyun testlerine yakından bakalım. Ayrıca testlerimizi oyun içi grafik ayarlarının orta grafik ayarlarında ve 1080p monitör ile yapılmış olduğunu belirtmek isteriz.
Gotcha.
Yeah, your team gets the first kill. Your team is in the lead. Keep it up.
Oyun testlerinde de gördüğümüz gibi Silver 3T12 6500XT sistemimiz güncel oyunları akıcı şekilde oynatabilmektedir. GameGaraj olarak bu videomuzda Silver 3T12 6500XT model oyuncu bilgisayarını incelemiş ve test etmiş olduk. Sonraki videolarda görüşmek üzere.